Kocaeli T V sokağın nabzını tutmaya devam ediyor. iki bin yirmi dört yerel seçimleri için Gölcük halkına sorduk. Gölcük halkı Kocaeli T V mikrofonlarına görüş ve önerilerini açıkladı.
Yerel seçimlerde kimi destekleyeceksiniz?
Yıldırım Sezer tabii ki. Mevcut belediye başkanımız Ali Yıldırım Sezer'i destekleyeceğiz.
Sizce diğer adayların hiç şansı yok mu?
Yani Gölcük ölçeğinde çok şans vermiyorum.
Yok, bize hiçbir faydası yok. Ben emekliyim. sekiz yıldır yedi buçuk lira emekli maaşı alıyorum. Ben geçimi neyle yapacağım? Bir kira on milyar olmuş. Bakmıyorlar bize. Durumumuz kötü. Çok kötü.
Yerel seçimde kimi destekleyeceksiniz?
Yine aynısını destekleyeceğim.
Neden?
Seviyoruz.
bir Mart'ta kimi destekleyeceksiniz?
Tabii ki Ali Yıldırım Sezer kardeşimizi destekliyoruz. Ee, gerçekten e, çalışkan, dürüst, yani e, halkla e, diyalogları çok iyi. E, daha önceden de tanıyoruz zaten.
Yerel seçimlerde kimi destekleyeceksiniz?
Ben şöyle tabii ben e, demokrat bir şeyim. Tabii ki sol şeyden geldiğim için de sol tarafa oy veririm. Ama e, Ali Yıldırım da kazanırsa da hiç şey yapmam. En azından e, yani işi de öğrendiği için fazla da çaldırmaz diye düşünüyorum.
Yerel seçimlerde kimi destekleyeceksiniz?
Tabii ki aynı başkanımız. Tabii ki aynı başkanımızı destekleyeceğiz yine.
Valla ben şu anda AK Parti'den Ali Yıldırım Sezer eğer yani şu anda yeniden seçime katılırsa yine kazanacağını, öbür partilerin şansı olduğunu düşünmüyorum yani. Yani benim kanaatim bu yönde. <laughs>
Açıkta çıkıyor mu laf? Yani ben seksen yedi yaşındayım. Hayatımda bir sol partiye oy vermedim. Benim şeyim bunlara. Allah razı olsun. Ben memnunum. Sağ olun.